Merhaba herkes. Şu an dizi mi var? Evet. Şu an dizi var değil mi? Dizi oldu? Diziye bakalım mı? Bak herkese dizi gösterelim. Peki bir dakika bir dakika bir dakika. Herkes herkesin söyle sen kimsin? Ben gördüm biraz önce. Maya. Yok. Uzaktan. Tamam. O beni görmedi. Gerçek ismin ne? Maya işte, işte tamam. şey mi? Bak burada kim var? Herkes telefonlarına tabi. Buradaki. Musun bu? Ay yine mi Melo, Melo ya? Melo! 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 E hadi bay bay diyelim. Bay bay. Bay bay de. de. Bay bay de. Bay bay. Ne Anlatırım hikaye o.